Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şartlı sağlık yardımından bahsetmek istiyorum. Ee, birçok vatandaşlarımızın sigortası olmadığı halde bu şartlı ya, e, sağlık yardımından faydalanacağını bilmiyor. Bu konuda sizlere bilgi paylaşmak istedim. Arkadaşlar, şartlı sağlık yardımı nüfusun ekonomik güçlükler nedeniyle temel sağlık hizmetlerinden yararlanamayan, herhangi bir sosyal güvencesi olmayan ve iki bin ve üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kurumuna tabi olmayan vatandaşlarımızın muhtaçlığı mütevelli heyeti tarafından onaylanmış hanelere yönelik şartlı bir yardım programıdır. Şartlı sağlık yardımı programı hak sahiplerine yalnızca e, şartlı sağlık yardımı programında e, yararlanabilen fayda sahibi çocukların veya gebelerin, lohusalı bayanların Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen sağlık takip, kontrol ve izlem gibi bazı temel sağlık gereklerini yerine getirmeleri koşuluyla bazı ödemeler devlet tarafından yapılır. Bunlar şartlı sağlık yardımı programı, şartlı çocuk sağlık yardımı, şartlı gebelik yardımı, şartlı doğum takip yardımı ile şartlı lohusa takip yardımı ödemesinden oluşmaktadır arkadaşlar. Şartlı sağlık yardımından hak sahiplerinin sıfır ila altı yaş arasındaki çocuklar yararlanabilmektedir. Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen sağlık kontrol aylarında takip ve izlemlerinin düzenli olarak yaptırılması koşuluyla ödeme hazırlanan şartlı bir yardım programı olmakla beraber çocuğun doğumundan başlayarak en fazla yetmiş iki aylık olana kadar, yani altı yaş olana kadar öncelikli olarak çocuğun annesine verilir. Çocuğun annesi yoksa babası alabilir. An-, babası da yoksa, e, aynı çocukla aynı halde yaşayan on sekiz yaşını doldurmuş, çocuğun bakımını üstlenmiş reşit bir bireye verilir arkadaşlar. E, şartlı sağlık yardımından yararlanmak için e, az önce de dediğim gibi sıfır ila yetmiş iki aylık olana kadar, yani sıfır ila altı yaş arasındaki çocuklar yararlanabiliyor. E, muhtaçlık durumuna bakılıyor. Mütevelli heyeti tarafından muhtaç durumunda olduğu tespit edilen ailelere veriliyor. E, çocuklarda erkek çocuğuna veya kız çocuğuna e, bakılmaksızın fark etmiyor. Aylık otuz beş T L veyahut yetmiş T L bu miktarı değişiyor arkadaşlar. Dediğim gibi izlenmelere göre değişiyor.
E, bu şartları sağlayan kişi ya da haneye bağlı çocukların hepsi için yardım başvuru yapabilir. Yani arkadaşlar yardım başvurusu çocuğun yetmiş ikinci ayına kadar herhangi bir zaman diliminde yapabilirsiniz. İlla doğumdan itibaren doğumda yapacaksınız diye bir kural yok. Doğumdan itibaren bir yaşında, iki yaşında, altı yaşına kadar herhangi bir vakitte yaptırabilirsiniz. Ayrıca e, hanede birden fazla çocuğun olması durumunda da yine aynı şekilde birden fazla çocuk da yararlanabiliyor. Haneden bir çocuk yararlanabilir diye bir koşulda yok arkadaşlar. Anne ve baba ayrılmış olduğu durumlarda ise başvuru öncelikle çocuğun yasal velisi, vasisi kimse o gelip başvuruda bulunabiliyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde yabancı uyruklu olması da bu yardım programından faydalanmayacağı anlamına gelmiyor. Hiçbir şekilde yabancı uyruklu olması engel teşkil etmiyor. Yabancı uyruklu olma, olanlar da gelip başvuruda bulunabilirler. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na arkadaşlar. Ee, özellikle burada e, yararlanma şartları bu yardımdan e, faydalanmak için, bu yardım kapsamında hak sahibi olabilmek için e, başvuran kişinin hane sahibindeki kişilerin, aynı yerde ikametgah eden kişilerin özellikle arkadaşlar sosyal güvencesi olmayacak. E, ilgili hanenin muhtaç durumu olduğu mütevelli heyet tarafından tespit edilecek. Bu şartlar aranılıyor. Düzenli olarak şartlı çocuk sağlık yardımı programından faydalanacak kişinin sıfır ila altı yaş arasında çocuğun Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği takip ve izlem dönemlerinde sağlık kontrolü yaptırması muhakkak gerekmektedir. Buna göre çocuğa yapılacak sağlık takip ve izlemler size şimdi açıklayacağım. Arkadaşlar bu izlemleri yaptırdığınız takdirde Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan şartlı sağlık yardımından faydalanabilirsiniz. Bu izlemler sıfır ila altı yaş arasında fayda sahibi çocuklar için bebeklik döneminde dokuzuncu izlem oluyor arkadaşlar. dokuz tane izlem yapılması gerekiyor. Birinci izlem doğumda hastanede oluyor. Zaten hastanede de e, size doğum raporu veriyorlar. İkinci izlem çocuğun e, doğum yaptıktan sonra kırk sekiz saat içerisinde oluyor. Üçüncü izlem ise bebeğin üç günlükken yirmi beş günlük arasında yapılan bir izlem. Bu da aile hekimliği tarafından yapılıyor arkadaşlar.
Dördüncü izlem bebeğin otuz günlükle elli beş günlük arasında. Beşinci izlem yine bebeğin altmış beş günlükle seksen beş günlük arasında olması gerekiyor. İzlem yapılıyor beşinci izlemde. Altıncı izlemde bebeğin doksan günlükken ve yüz on beş günlük arasında yapılan bir izlem. Yedinci izlem yüz yirmi günlük iken veya yüz, yüz yirmi günlük arasındayken yüz elli bir gün, yüz ellinci günler arasında yapılıyor. Arkadaşlar sekizinci izlem ise yüz yetmiş beş ila iki yüz onuncu günler arasında bebeğin izlemi yapılıyor. En son olarak dokuzuncu izlem ise bebek iki yüz elli gün arasında ve iki yüz doksanıncı günler arasında olmak üzere bebeklik boyunca Sağlık Bakanlığı Sağlık Net, yani aile hekimliğinin sistem üzerinden Sağlık Net sisteminde toplam dokuz gün izlem takibi bilgileri bulunması gerekiyor. E, sıfır altı yaş arası demiştik arkadaşlar. Bu anlattığım doğumundan itibaren on ikinci ay, ayına kadar dokuz izlemde. Şimdi on ikinci ayından itibaren yetmiş ikinci ayına aralığınca izlemleri, yani sıfır ila altı yaş arasındaki izlemleri. Bu da e, onuncu izlem devam ediyor arkadaşlar. onuncu izlem üç yüz altmış beş günlük ila dokuz, e, üç yüz doksan dördüncü günler arasında bebeğin yapılan bir izlem. Bu şekilde onuncu izlem, on birinci izlem, on ikinci izlem, on dördüncü izlem, on beşinci izlem, on altıncı izleme kadar yapılan bir takip arkadaşlar. Zaten e, Sağlık Bakanlığı onayınca aile hekimliği tarafından yapılan bir izlemler bunlar. Bebeğin aşıları, çocuğun aşıları. E, zaten arkadaşlar aile hekimliği tarafından da size takip e, takvimi veriliyor. Ayrıca aile hekimi size e, çocuğunuzun takibinin geldiği zaman veyahut da aşısı geldiği zaman bir iki gün önceden hatırlatma yapıyor, arayarak bunları da bu şekilde takip edebilirsiniz. Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen anlattığım üzere de toplam on altı adet izlenmeye göre Sağlık Net e, dosyanızın takibi olması gerekiyor arkadaşlar. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan şartlı sağlık yardımından faydalanabilmeniz için düzenli bir şekilde bu anlattığım on altı izlemi günü gününce yaptırmanız gerekiyor.
Ee, peki arkadaşlar, şartlı sağlık, e, şartlı çocuk sağlık yardımı kapsamında gerçekleştirilmesi gereken izlem takipleri ve hak edilecek para miktarı ne kadar? Bunları para miktarını da merak ediyorsanız hızlı bir şekilde anlatayım. İlk aylarda e, birinci, ikinci ve üçüncü izlem yaptırdığınızda otuz beş T L alıyorsunuz. Dördüncü izlem yaptırdığınızda yine otuz beş T L yap-, alıyorsunuz. Beşinci izlem yaptırdığınızda yine aynı şekilde otuz beş T L alıyorsunuz. E, altıncı izlemde de yine aynı şekilde, e, otuz beş T L alıyorsunuz arkadaşlar. Yedinci izlemde ama size otuz beş çarpı iki yani yetmiş T L ödeme yapılıyor. Sekizinci e, izlemde de yine yetmiş T L, e, ödeme yapılıyor arkadaşlar. Dokuzuncu izlemde ise size arkadaşlar otuz beş çarpı dört yani dört ile otuz beşi çarpınca yüz kırk T L dokuzuncu izlem için ödeme yapılıyor size. onuncu izlemden itibaren arkadaşlar bir yaşına giriyor zaten çocuk. bir yaşından altıncı yaşına kadar ise şu şekilde. onuncu izlemi e, sağlık ocağında yaptırdınız. Size yüz kırk T L ödeme yapılıyor. on birinci izlemde arkadaşlar otuz beş çarpı altı hmm, takip tutarı kadar, yani otuz beş ile altıyı çarparsak da e, ne kadar yapıyor? iki yüz on T L ödeme alabiliyorsunuz. on ikinci izlemde arkadaşlar yine altı ile otuz beş çarpı takip tutarı kadar iki yüz on T L'yi veriliyor. on üçüncü izlemde de yine aynı şekilde iki yüz on T L alıyorsunuz arkadaşlar. on dördüncü izlemde ise arkadaşlar on çarpı otuz beş on takip tutarı kadar size üç yüz elli T L ödeme yapılıyor. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından. Şimdi on beşinci izlemde de arkadaşlar on iki çarpı otuz beş on iki takip tutarı kadar ödeme yapılıyor. Yani dört yüz yirmi T L ödeme alabiliyorsunuz. on altıncı izlem olarak son, e, izlem içinde arkadaşlar on altı ile, e, takip tutarı kadar on altı ile otuz beşi çarptığımız zaman da beş yüz altmış T L ödeme alabileceksiniz. Şartlı Çocuk Sağlık Yardım Programı'ndan bütün takiplerini düzenli ve tam olarak yaptıranlar en fazla, yani toplam tutarda bütün hepsini on altı izlem ücretini aldıktan sonra hepsini toplam tutar arkadaşlar iki yüz beş iki bin beş yüz yirmi T L yardım ödemesi almış oluyorsunuz.
Evet arkadaşlar, belirtim, belirtmiş olduğum sağlık izlemlerini, takiplerini, aralıklarını usul ve esasları çerçevesinde belirlenmekte olup aralıklar üzerinde Sağlık Bakanlığı tarafından yapı, yapılacak değişiklikler üzerinden fayda sahibi çocuğun sağlık takipçilerinin zamanında yaptırılması, ödeme alması için gerekli olan takip şartıdır. Bunları düzenli yaptırdığınız takdirde bu ödemeleri alabileceksiniz arkadaşlar. Bu ödemeleri nereden alıyorsunuz arkadaşlar? P T T aracılığıyla alabiliyorsunuz. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan e, onaylandığı zaman size mesaj geliyor. P T T'ye gidip paranızı çekebiliyorsunuz. Ee, yine aynı şekilde arkadaşlar, özellikle burada dikkat etmeniz gereken şartlı sağlık yardımından faydalanabile, faydalanabilmeniz için dediğim gibi hanede hiçbir kimsenin sosyal güvencesi olmayacak. Siz bu yardımı almaya başladıktan sonra eğer e, bu yardım e, durdurulursa, iptal edilirse bunun da se- sebebi arkadaşlar hak sahibi çocuğun vefat etmesi durumunda iptal ediliyor. Yine hak sahibi çocuğun velisi kimse, bu yardıma kim e, gidip alıyorsa bunun da vefat etmesi, hak sahibinin de vefat etmesi durumunda yine yardım iptal ediliyor. E, hanede e, sigortalı biri işe girmişse bunu da mütevelli heyetinden e, mütevelli heyeti tarafından e, bildirim gelmişse ve sizin sigortalı çalıştığınıza dair onların e, bilgilendirme, onlar tarafından bilgilendirme olduysa yine aynı şekilde yardımınız iptal ediliyor arkadaşlar. E, bugünkü videomda şartlı sağlık yardımının e, nasıl yapıldığını, kimlerin faydalanabildiğini, e, miktarı ne kadar olduğunu, nasıl hesaplandığını bunların bilgisini paylaştım arkadaşlar. Yine aynı şekilde şartlı gebelik yardımı, e, lohusalık yardımı, şartlı eğitim yardımı, bunlarla da sigortası olanlar yararlanabiliyor. Önceki videolarımda da zaten bir önceki videomda şartlı eğitim yardımının nasıl alındığının bilgisini paylaşmıştım. Arkadaşlar bütün yardımlar hakkında e, bilgiler videomda mevcut. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarının yardımları nelerdir? Belediyenin yardımları nelerdir? Vakıfların yardımları nelerdir? E, bu tür konular hakkında bilgiler paylaştım. Sizler de bu konular hakkında e, merak ediyorsanız sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Bu konular hakkında bilgi alabilirsiniz. Sizlere faydalı olabileceğimi düşünüyorum. Sizler de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yanında bildirim zilini açarsanız yüklediğim videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.